Merhaba. Bugünümüzün konusu dip cilası. Böyle bir şey var mı? Galiba ben uyduruyorum. Çünkü benim saçlarımın dipleri son boyamamızda bir tık turuncu kaldı fark ettiyseniz. Aslında yıkadıkça o turunculuk aktı. Hatta şöyle bir şey oldu. Buradan videosunu göstereyim çünkü bu biraz yanıltıcı. Çünkü bu renk bu şekilde göründüğünde hem ben yağladığım için hem de kirlendiği için daha koyu gözüküyor. Aslında bu kadar koyu bir ton değil şu an benim saç dibim. Kötü, kötü. Sakla. Yani özetle ya neden senin saçların o kadar koyuyken böyle oldu dememeniz için, yanlış anlaşılmalara mahal vermemek için bu videonun görsellerini artık ne ekledim şu an bilmiyorum ama dibine dikkat etmenizi istiyorum. Saçlarımızın dipleri bu kadar açılmış olmalı. Yani benim orası yaklaşık bir 8'e kadar açılmış durumda fakat hafif böyle turuncu yansımalar tamamen kaybolmadı. Şurada pembelerim hala var. Bakın ya artık yeter daha. Bu boya neymiş ya? İnanılmaz. Ben ne kadar çabuk akıtmıştım diğer böyle lila gibi olan pembeyi. Bu fantazi, gerçek bir fantazi çıktı, akmıyor. Cilamızı mavi boyayla yapabilir miyiz diye böyle birkaç soru aldım. Çünkü benim kullanacağım renk yine 1.1 gece mavisi. Palette'nin bu boyası netlerse gördünüz herhalde. 1.1 gece mavisi rengiyle yine cila yapacağım. Hatta bununla ilk cila yaptığımda 1 TL'ye cila falan diye yazmıştım. Hala kullanabiliyorum. Yani 1 TL'den bile ucuza geldi neredeyse. Şimdi yine bununla cila yapacağız. Mavi boyayla da bir sonrakinde yaparız. Çünkü şu an gerçekten çok koyu rengim. O yüzden belki bu kapatır, belki de kapatmaz. Çok da emin değilim. Bir sonrakinde sarılar için mavi cilayı yaparız. Aklımızda olsun. Jeans Color'ın Mavi Rüya Dream Blue rengiyle bir cila yaparız. Kabımı yeni yıkadım. Tozlanmıştı biraz. Şimdi içerisine hepimizin bildiği gibi bir nohut tanesi kadar cilamı, boyamı alıyorum. Görünüyorsa eminim görünüyordur. Düşmeye çalışıyor. O kadarcık bir boyam var. Çünkü bu siyah rengi ve saçlarımızda yeşillenme olsun istemeyiz. Şimdi bu cila iki aşamalı olacak. Önce dipleri yapacağım. Daha sonra kalanıyla uçlara geçeceğim. O yüzden bu sarılar yeşillenebilir mi? Evet, yeşillenebilir. Özellikle daha açıksa. Benimkisi 9-10 civarı gibi bir açıklıkta ama sizinki böyle 11-12 gibi ise yemyeşil olabilir. Külden böyle kendini atmış olabilir. Bunun için de yine bir videomuz var elbette ki ama ben önermiyorum. Yani çok açık renklerde bu cila çok uygun değil. Ama yine de denemek isterseniz yeşillenmeyi kurtarmak için videomuz hemen yukarıda. Başınıza öyle bir şey gelirse gelmesin ama gelebilir. <laughs> Onun için de hazırladığımız bir video var. Bu gece mavisi olduğu için yani siyah.
Siyahın siyahı, mavi siyah olduğu için bize bu kadar yeterli. Yani ben şu an tabii diplerime daha ziyade uygulayacağım. Uçlara sonrasını yapacağım. İki aşamalı, böyle legenli, leğenli <laughs> bir sürecimiz var. Aslında çok basit, çok da kolay. Herhangi bir saç boyamasından daha uzun bir şey değil. Ve tek seferde uygulayıp kurtulabileceğimiz bir yöntem. Bunu bu kadar koydum. Üzerine birazcık saç kremi koyacağım ve fırçamı bulmam lazım. Çok önemli, fırça yok. Bu tarz cila işlemler için en ucuz, evde en uygun fiyatlı hangi saç kremi varsa onu kullanıyorum. Şu an evde ipek var. İpek kullanacağım. Aslında ben diplere saç kremi uygulamayı hiç sevmiyorum. Çünkü eğer saç dökülmeniz varsa onu hızlandırıyor. Bunu belirteyim ama cila yapacakken de sadece suyla çok fazla böyle ıslak oluyor. O yüzden bu ikisini bir araya getireceğiz bir noktada. Şimdilik saç kremiyle başlayalım. Şimdi biraz bunun iki katı kadar bir saç kremi sıkayım. İkisini bir karıştırayım. Sonra eklemeye devam edeceğim. Fırçamı bulursam. Neyse ki bir tane fırça buldum. Şimdi bu ikisi bu şekilde görünüyor şu an için. İki ayrı madde. İlk etapta bu ikisini iyice karıştıracağım. Sonra saç kremi ekleye ekleye miktarı arttıracağım. Hepsini bir anda tüm saç kremini koymayın. Böyle part part koyun ki karışması hem kolay olsun hem de ne kadar yapacağımızı, miktarı ne kadar belirleyeceğimizi bu şekilde ayarlayalım. Bitiyor. Bu boya kaselerinde ölçü birimleri var. Şurada şu an asla gözükmeyecek boyadan şeyden ama şuradan göremeyeceksiniz ama şurada ölçü birimleri var. Orada ben yaklaşık 70 ml mililitre krem karışım elde etmiş oldum. İçerisine koyduğumuz bir nohut tanesi işte bu kadar bir karışımın içerisinde var. Hani daha fazla ve daha az olursa cilanın tonu değişebilir. Çok az, yaklaşık böyle bir yemek kaşığı civarı su koyacağım. Bu da tamamen 80 ml olacak hepsi karıştığında. Böyle pat pat dökülen bir kıvam elde edeceğim. Diplerden başlıyorum. Kesinlikle ama kesinlikle şuraya kadar geliyorum. Bu sarılara izin vermiyorum. Bakın benim ayrımım biraz keskindir. Bakın şuradan itibaren asla sürmeyeceğim bu aşamada. Tam dibe sürmemeye dikkat ediyorum. Görünüyor mu bilmiyorum ama böyle tam en dibe kadar sürmeyeceğim. Özellikle kendi rengim olan en diplere uygulamayacağım. Çünkü saç kremimin çok fazla dibe değmesini istemiyorum. Zaten bu ara inanılmaz bir saç dökülmem var. Eğer çözümünü bulursam kanalda da paylaşırım. Daha önce de söylemiştim. Bakacağız. Çok yapıştırmayalım. Bakın. Aa, görüyor musunuz ki? Bak şöyle havada dursun biraz. Birbirlerine geçmesinler. Ben bu önleri bu şekilde bitireyim. Sizin vaktinizi almayayım. Çünkü asıl önemli olan nokta bir sonraki aşama. Leğene kafamızı böyle <laughs> görürsünüz. Bir yapayım, geleyim. Şimdi burada saç kremimden bir miktar kaldı. Bakın rengi hafif döndü. O sarı halden hiç eser kalmadı. Böyle bir boz, böyle vizon Ve kötü bir renge geçiş yaptı açıkçası. Çünkü içerisindeki mavi siyah gece mavisi boyası saçımı da tuttuğu gibi böyle hafif hafif koyulatıyor. Koyultuyor. Aynen. Şimdi bunun içerisine biraz su koyacağız. Böyle bunu karıştıracağız. Bu aşamada su ekleye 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 bir kase, yani şuraya kadar neredeyse suyla dolduracağız. Bunu böyle cıvık bir kıvam haline getireceğiz. Böyle ilk başlarda şöyle patır patır parçalar halinde kalacak içinde boya ve krem. Ama karıştırdıkça homojen hale gelecek. Az az su ekleyip tamamını karıştırmak önemli. Biraz sıçradı. Hiçbirini görmediniz değil mi? Aa, ben görünmüyorum bir kere. Bir bakayım mı videoya? Durun. Dibinde kalan boyaya, çünkü bu tamamını saçımıza süremedik. Bayağı bir arttı. Buralarda tutmaya başladı. Hafif hafif boya rengini vermeye başladı. Dibinde kalanın da rengi böyle boz olmuştu. Gösterebildim mi hiç bilmiyorum. Ama bunun içerisine yavaş yavaş su ekleyerek karıştıracağız ve bir kase suyumuz olacak. Yani bir kase karışımımız olacak. Böyle bir su haline getireceğiz. Eğer çok cıvık olduğunu düşünüyorsanız birazcık daha saç kremi ekleyebilirsiniz. Ama cıvık olmasını istiyoruz. Öyle söyleyeyim. Bu komple bir kase su. Bakın nereye kadar geldi. Dökülmesin diye net gösteremiyorum yine. Şimdi bu noktada bu burada bekleyecek. Şimdi yapacağım şey saçımı taramak. Bakın. Zaten içerisinde saç kremi olduğu için saçınızı dökmeden, yıpratmadan derken taranmadı. Kolayca taramaya elverişli halde olacak saç. Bak, mor oldu ya. Hiç olmayacak bir şey oldu. Hiç olmayacak bir şey oldu. Pembeleri de bir tık sürdüm demiştim ya. Oralar morardı. <laughs> Bak bak, küle bakın. Hı? Leğen aşamasındayız. <laughs> Buraya bir leğen koyduk bakın. Bu ne saçma bir video Allah'ım. Daha sonra bu hazırlamış olduğumuz suyu kafamıza dökeceğiz. Korkuyorum. Hay maşallah, hay maşallah. <laughs> Bir yardım, bir destek, help. Şimdi bunun içerisinde bu kadar su var. Dolduracağım. Ve tüm saçımı içine koyup bekleyeceğim. Bak cilaya bakın. Diplerdeki tüm cila suya karıştı. Çünkü saçımı yıkamış oldum. Böyle birkaç kere saçımı böyle yapıyorum ve biraz da bu şekilde bekleyeceğim. 10 dakika kadar.
Bitti. Geldim. Yetmedi. Yetmedi. Yetmeyince yetmiyor. Yani bu diplerin açıklığı, diplerin sarılığı yeteri kadar sarı değildi. Bunu daha önce de yüzlerce kere konuştuk. Ben yine de bir umut, cila yeter, bu açıklık bu cila için yeterli gibi hayallere kapıldım, yetmedi. Ama uçlar çok tatlı oldu. Yani diplerin o turunculuğunu kırdık aslında ama asla küllüye doğru bir yol almadı. Ne kadar görünüyor bilmiyorum ama böyle saç spreyiyle özellikle ya da herhangi bir şey uyguladığım zaman kuru şampuan olabilir, böyle yüzümü yıkarken hafif ıslanmış olabilir. Direkt, direkt koyulaşıyor. Uçların her ne kadar böyle tatlış, küllümsü, küllü küllü gibi bir renk olması... Ah, tripodum kırıldı da. Uğraşıyorum böyle işte. Durdu mu? Bozulmadan videoyu kapatalım. Önünüzde çiçek olabilir, yaprak görünüyor mu bilmiyorum. Saçlarımla ilgili söyleyeceklerime geleyim. Böyle cilalar yaptığımızda saçlarımız bir tık daha fazla dökülüyor. Daha önce konuştuk. Çünkü saç kremi dipleri, kökleri böyle daha yumuşak, daha kaygan hale getiriyor. Ben tabii yok ben krem sürmüyorum diplere, böyle böyle ucundan yapıyorum falan desem de o suya, o leğene, legenin içerisine <laughs> kovaya girdiğinde tabii ki diplerde ıslandı saç kremli suyla. O yüzden de ekstra bir döküldü. Ben de bugün böyle biraz hani kendimi iyi hissetmek için hafif şöyle bir düzleştiriciyle kırık, kırık da değil bu. Gayet dümdüz bir dalga atayım dedim. Şöyle minik bir kabartı, bir hareket olsun diye. Çünkü diplerim beni çok çok mutlu etmedi. Ama o turuncu parlaklık, yeni açılmanın verdiği bakır parlaklık gitti. Buraya kadar aslında okey. Özellikle uçların almış olduğu yeni tatlış tonla birlikte bayağı okey. Fakat bu bizim kurtulamadığımız, başımıza bela olan, nerede ya? Şu pembeler yok mu? Böyle dedim hani küllü cilayla, mavili cilayla nötrlenir. Hani öyledir ya, kırmızı, pembe, maviyle bir lila oldu. Nötrlemek bir yana birlikte karışıp böyle mora çaldılar. Asla yerini bulamıyorum şu anda. Ayna da yok karşımda. Tamam, buradaymış ayol. Şöyle hafif bir lilalık görüyorsunuz. Böyle bir durum oldu. Olsun, buna da alışırız yani. Zaten aylardır bu pembeyle gezdiğim için bu lila da benim için ne yapayım bir durum. Altın sarı, direkt sarı, 10-0, doğal sarı diye geçen bir sarı renginiz varsa saçlarınızda bu leğen cilası müthiş. Hiçbir zararı yok. Özellikle diplere sürmeyecekseniz, maceralara kalkışmayacaksanız, macerasızsanız çok çok tatlı. Müthiş bir renk çıkıyor ortaya. Sıkıldım sarıdan. Yani bu kışın sarı yok. Cila mila bilmem ne falan uğraşılmıyor. Dibi geldi işte, dibini de açamadık. Görüyorsunuz. Her zaman güzel olacak, her zaman başarılı olacağız diye de bir kaide yok. Bununla da kendimi alıştırmaya çalışıyorum. Hepinizi çok öpüyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.